Merhaba arkadaşlar. Duru'cum merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Biz nereye gidiyoruz?
Kırtasiye malzemelerini alıyoruz.
Evet. Duru'nun kreşi için gerekli olan malzemeleri alacağız kırtasiyeye gidip arkadaşlar. Duru da sabırsızlanıyor okuluna gitmek için. Hadi gel bakalım. Bir an önce gidelim, alışverişimizi yapalım Durucan. Evet arkadaşlar.
Biz arabaya bindik, şimdi gidiyoruz.
Evet. Arabamıza bindik. Kırtasiye malzemelerimizi almaya gidiyoruz.
Hı hı. Şimdi babam arabayı çalıştırdı.
<laughs> Neler alacağız annem? Okulda ne etkinlikler yapacaksın?
Ama öğretmenim bilir.
Onları da gösteririz arkadaşlara. Evet arkadaşlar, biz birazdan kırtasiyede olacağız.
Kırtasiyede de çekti.
Orada da aldığımız malzemeleri göstereceğiz size.
Ben market arabasına bineceğim.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Her yorulduğunda yaptığın gibi. Masken nerede anneciğim? Evet. Arabadan inerken takacağız. Evet arkadaşlar, biz kırtasiyeye geldik.
Burada puzzle'lar var.
İnsanın buradan çıkası gelmiyor gerçekten.
Puzzle'lar var burada.
Evet. Bak bunun aynısından var sende anneciğim.
<laughs> Anne şurada da Ege ile Gaga var.
Puzzle. Bakalım. Evet, bunlardan alabiliriz aslında.
Ege ile Gaga'yı alalım bir tane.
Ege ile Gaga'yı mı?
Anne bir de şunu alalım. Kareyi alalım sonra gidelim.
Bakalım.
Kare anne, kare takımını.
Kare takımını mı?
Bunu alalım gidelim.
Tut onları elinde, gel gidelim bakalım. Şöyle bir turlayalım.
Anne çok güzel puzzle'lar.
Evet. Kalem kutumuz var zaten bizim.
Evet.
Arkalarda neler var bakalım. Gel kuzum, devam et.
Merdiven var orada.
<laughs> Orada merdiven.
Aa, şurada ne var?
Ne dikkatini çekti acaba?
Aa, boyama kitapları.
Evet.
Gel. Ha, makasa ihtiyacımız vardı. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Şurada makas.
Evet anneciğim.
İşte ben onunla beraber gideriz dedim. Şimdi git gel git gel.
Buradan seçeceğiz bir tane Durucan.
Şu turun. Ay.
Bak bakalım.
İyi bak.
Evet, oyun hamurlarına geldik. Gel bakalım.
Baba sepete koyayım.
Ama markasına göre alacağız. Gel. Bizim alacağımız ondan değil anneciğim.
Tamam koyayım o zaman.
Koy, tek tek bakacağız.
Şunlar var ya.
Bak bakalım, sen incele.
Tamam mı? Seni alacağız. Söz veriyorum sana.
Şimdi
Babam biliyor. Ebru'lu kağıt alacak babam sana.
Bak Duruşko, burada kuru boyalar var. Onlardan da alacağız.
bu seti alacağım bana.
Gel bak bak. Gördün mü boyaları?
Anne bu seti alacağım.
Dur, ilk önce alışverişini tamamlayalım ilk önce.
Bu seti
Onu koy be.
alacağım. Dur.
Gel.
Evde oynarım onu.
Bak şunlar, renklerin güzelliğine bak.
Israrla aynı marka istemişler.
Evet arkadaşlar, biz gezmeye devam ediyoruz. Babamız da eksiklerimizi tamamlıyor. Gel bakalım. Neler var bak bakalım başka.
Merdiven var, ondan çıkalım.
Neredeydi merdiven? Git bakalım.
Ben size buldururum merdiveni.
Devam et.
Abilerden. Ah.
Gel. Okul eksiklerinin yanında Duru kendi <laughs> eksiklerini de alıyor. Evde kullanmak için.
Ne kalemler?
Kalemler anneciğim onlar. Bak renkli not kağıtları Duru.
Nerede?
Karşıda bak anneciğim.
<laughs>
Gördün mü? Bak bak bak. Okuma yazma öğrendiğinde bunlar çok işine yarayacak.
Ben merdiveni buluyorum.
İnsanın öğrenci yıllarına dönesi geliyor.
Şimdi nerede?
Gel bakalım bu tarafa.
Nerede?
Anneciğim o merdiven, buranın yukarı katı yok. Çalışanlarla ilgili odalar var. Oraya çıkıyor.
Çantalar.
Evet. Biz aldık çantamızı ama değil mi?
Bak suluklar var.
Bakayım.
Suluğumuz da var ama bizim.
Ha, ben bakıyorum sadece.
Bu tarafa dönelim anneciğim.
Ha bu böyle.
Duru sulukları inceliyor arkadaşlar. Baba ne yaptı acaba? Birçok malzemeyi tamamladı mı? <laughs>
Ne öyle?
Evet anneciğim, diğerleri de öyle. Gel bakalım bu tarafa geçelim.
Sarı şeyin altında.
Gel bakalım.
Aa, bunlara bakalım.
Neler var burada bakalım. Sulu boya için ondan da almamız gerekiyordu. Baba aldı mı acaba? Silgiler var yukarıda. Silgimiz, kalem tıraşımız da var.
Kalem tıraş. Bak. Ha bu böyle açılıyormuş.
<laughs>
Vay,
Dur, okuma yazmayı öğrenip şöyle sevgili günlüğüm diye defter alacak mısın acaba? Çok tatlı defterler var. İlerle bakalım. İleride ne var? Onlar neymiş?
bunlar boncuklar.
Boncuklar mı? Simler.
Aa, bu açılmış bak.
Koy anneciğim. Dökülmesin. Hadi gel babaya bakalım bir de. Gel bakalım.
Yiyor mu?
Kalemlere mi bakacaksın? Bak bakalım.
Alayım bir tane açayım.
Aç bakalım.
Çok iyi.
<laughs> Var evde senin o kalemlerinden annem. Gel bakalım.
Şunları da açıp bir bakayım ne güzelmiş.
Ay şu. Dur.
Gel bir onunla şuraya A yap Duru. Yap bakalım.
Bakayım.
<laughs> Aferin. <laughs>
Çok güzelmiş ya.
Gel şimdi babaya bakalım. Tekrar alışverişimizi tamamlayacağız çünkü.
Şimdi
Evet, Duru alışverişini tamamlıyor arkadaşlar. Neler aldık neler. Gel bakalım. Şu boyama kitaplarına bakalım mı Durucan? Arabamız dursun.
ben de şuna bak.
Var evde değil mi bizim boyama kitabımız?
Aa, çilek.
Evet.
Şu boyama kitabını alalım.
Evde yok muydu ama? Daha bitmemişti.
Bir tane daha alalım ama. Hadi alalım.
Hadi alalım, tamam. Ve alışverişimizi tamamlıyoruz. Kasaya gidiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çekelim.